480 bin. Bir x'ini ver gidelim hadi ya. Ben daha bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. 2 milyon liraydı. 2 milyon liraydı ya. Bir X hiç göstermiyor. 20 turdur bir X yüzü görmüyor. 50x'ten başka bir sık attım yok. Amına kodum 50x'ini de al ananın amına sok. Ne diyeyim ben sana? Ne diyeyim amına koyayım? O 50x'i al ananın amına sok ya. Vallahi billahi. 1000x'lere ne oldu amına koyayım gece gece ya? Kim topladı amına kodum 1000x'lerini ya? Ona bak amına koyayım. Orospu karı gibi kaldı orada sallanıyor. Şekerine sokayım senin ben. Patlatmadan oyun mu biter Mustafa ya? Ya patlatmadan oyun mu biter amına koyayım ya? Patlatmadan oyun bitirdi ya. Amına siktim oyunu. Ay yüzükler de gelmeye başladı. Dostlar beğeni 700'e çekelim abi. Beğenimizi 700'e çekelim arkadaşlar. Telegram'da 250 TL hediyemiz olacak. Böyle yayını beğenmeyen varsa abi istediği bir şekilde son bir kez daha şöyle beğeniye bir bakalım sizlere zahmet. Elleriniz kollarınız dert görmesin. 50 beğenimiz kalmış arkadaşlar.
Bundan vuracağım ya. Bizdeki sweet bağımlılığı kumar bağımlılığından daha yüksek amına koyayım. Orospu çocuğu oldun seni. Sana çok küçük küçük oldum ben sana gece gece ya. Vallahi billahi ya. Ahımı aldın sen beni gece gece. Bunlara çarpan atmayarak orospu çocukluğu yapıyorsun ki. Ne diyeyim ben sana? 7000'i al, ananın amına sok 18'ine. Orospunun doğurdu. Bir bitmediniz amına koyayım ya. Vallahi billahi bir bitmediniz ya. Bitmediniz amına koyayım. 16 bin, 17 bin, 20 bin takla kazançlarını götürüyor bana, gidiyor 4x atıyor, 5x atıyor, 3x atıyor. Şekerine sokayım zaten. Bugün beni şekere boğdun amına koyayım. Vallahi bugün beni şekere boğdun. Ver amına koydum çocuğu, ver. Şundan para vuracağım bu arada ya. Ağır hissettim bu arada. Harbi diyorum, ağır hissettim. Dostlar, bahse geldeki hediyeyi herkes alabilir abi. Yeni hesap açacak olanlar varsa, bahse geldi hesabı yoksa arkadaşlar, herkes bahse gelden 100 free spin alabilirler. Direkt linkten hesap oluşturmanız yeterli arkadaşlar. Kod falan girmenize gerek yok. Linkten abi hesabınızı oluşturuyorsunuz. Sonra Sweet Bonanza, Gate of Olympus, Sweet Bonanza, 1000x artık nereye gidiyorsan, hangi oyuna gidiyorsan kardeşim o oyunda otomatik hediyeni oynuyorsun morlarla beraber. X at! Nice oğlum, bir tane daha! Lan bir 1000x atsan şu normal oyunda bana var ya. Yukarı sabitlendi arkadaşlar. Almak isteyen dostlar varsa alabilirler. Yeni herkes alabiliyor arkadaşlar. Bahsegel hesabı olmayan herkes alabiliyor. O yüzden kaçırmayın. Para falan yüklemenize gerek yok arkadaşlar. Alabilirsiniz. Kötü kaçtı bu arada. Lan o webleri bir tane 100x atması lazım. O weblere bir tane 100x atması lazım. Kanka direkt linkten hesabını oluşturup oyuna girmen yeterli. Başka bir şey yapmana gerek yok. Olmazsa baktın olmuyor, beceremedin, yüklenmedi. En kötü canlı desteğe bağlan. Peki böyle böyle. Aviatör Efendisi'nin canlı yayınından geliyorum. Hediyemi alamadım da yardımcı olur musunuz? Ne olurlar. Bahse gel. Bak bak! Amına koyayım X! Nice bebeğim! Nice bebeğim! Nice bebeğim! Nice bebeğim! 670 bin lira. Devam! Devam baba, devam. Devam. Bir tur daha. Bir tur daha. 1x açılmış mıdır arkadaşlar?
Link açılmış mıdır ya? Ver bakalım bir tane deneyelim hadi. Vallahi Hatice 360 geldi dediğin gibi. Bir tane 1000x yoklaması arkadaşlar. Açılmış mı açılmamış mı 2 dakika bakalım hemen. Hadi Sweet Bonanza 1000x yoklaması. Yumoşum Allah'a emanetsin. Görüşmek üzere. İyi geceler kardeşim. Açılmamış arkadaşlar. Utandırdı bizi yine Sweet ya. Vallahi billahi utandırdı yine bizi. Son tur atar mı lan belki? Bugün son turdan bir tane yakaladık. Üzüm, karpuz, şokomella, elma, muz, erik, 1000x, sikko. Of, 720 bin lira. O atar, yarrağımı başına atar kanka. Bu risk yapmaz bize ya. Vallahi billahi. Bıktırdı beni ya. Oyundan soğuttun beni Sweet Bonanza ya. Vallahi bu oyunu çok sevmiştim de. Bu oyundan beni soğuttu amına koyayım. Şuna ekran, bu ekran mı amına koyayım ya? Bu ekran mı kanka? Gavur tohumu olsa öder amına koyayım. Bu ekran mı ya? Bak bu ekran mı ya? Ya bu ekran mı ya? Amına koyayım güzel geldi ha. Vallahi güzel geldi. Şu komenda 700 bin lira lan ne? Amına koyayım 1000 satsa ya. Abi bir kere küfür edebilir miyim? Evet. Evet, bunu bir düşüyor kaç 600 bin, bir düşüyor kaç 480 bin. Ver bakayım hadi. 1000x'im, 1000x'im, bir tanem benim 1000x'im. Verdin gittik 1000x'im. Kafayı yedirdin bana gece gece 1000x'im. Uzatmana da 1000x'im. Verdin gittik 1000x'im. Hadi be. Ödersen kanalın adını Aviatör Efendisi 1000 yapacağım. 1000x yapacağım. Bana 5 milyon para, 6 milyon para vermem lazım.
200 bin. 116 bin amına koyayım. Ne 200 bin? Abi. Abi şu morları boş geçme ne olursun be. Ya atsana bir x'i be. Dostlar free spinler bastı gelme Pariba ister. Chatte geçiyor. Ananı sikeyim. Tam 1000 x'lik ekran bu arada. Bak. Abi! Aa! Amına koyayım be! Ananı sikeyim ya! Of! Of! Amına koyayım be! Ay! Ay soluma! Ay soluma! Emeklerimiz bu bizim amına koyayım ya! Ya emeklerimiz bu bizim ya! Of! Abi bu bizim emeklerimiz amına koyayım, emeklerimiz bu bizim ya. Bu bizim emeklerimiz amına koyayım be. Sabahtan beri chatle beraber getirmek istediğimiz bu amına koyayım ya.